Efendim günaydın, NTV'den hepinize günaydın, saygılar ve sevgiler sunuyoruz. Doğru Tercih programına hoş geldiniz efendim. Bize ulaşmanız için fax numaramız 0212 alan kodu 335 035 fax numarası. Kısa mesajla da ÖSS yazdıktan sonra bir boşluk bırakıp 7710'a soru veya sorunuzu gönderiyorsunuz. E-posta adresimiz de 24 saat hizmetinize açık. Doğrutercih@ntv.com.tr. Bugün güzel İzmir'imize gidiyoruz ve İzmir'imizin güzide akademik kuruluşlarından İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü'nü bugün sizlere tanıtmaya çalışacağız. Öncelikle hemen şunu arz etmek istiyorum. İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü bir devlet üniversitesidir. Vakıf üniversitesi değildir ve ülkemizde sadece iki tane enstitü var. Bunlardan biri Gebze Yüksek Teknoloji Enstitüsü, diğeri de güzel İzmir'imizdeki İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü 92 senesinde kurulan enstitümüzün değerli rektörü Profesör Doktor Sayın Semra Ülkü hocamız bugün bizlerle birlikte. Değerli hocam hoş geldiniz, şeref verdiniz, ayaklarınıza sağlık.
Çok teşekkür ederim.
Evet, 92 senesinde kuruldu enstitümüz. Enstitü üniversite midir? Öncelikle onu açıklayalım.
Efendim bunu açıklamakta yarar var. Ülkemizde son yıllarda yerleştirmeye çalıştığımız bir kavram.
Hı hı.
Oysa özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nde teknik alandaki en ileri düzeydeki üniversite modelidir.
Hı hı. Yani MIT ayarında.
MIT, Caltech, Georgia Tech bunların hepsi teknoloji enstitüsüdür.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Biz de o ayarı yakalamaya çalışıyoruz.
Aynı ayar. Ama <laughs> biz de daha henüz o ayarı yakalayabilmiş değiliz açıkçası. Yani öğrenciler açısından, veliler açısından onlar da tabii ki haklı. İlk kez karşılaşıyorlar böyle bir seçimle. Hep de bizde alışılagelen kavram üniversite kavramı. Dolayısıyla acaba üniversite midir? Acaba tercih edersek hani erkek öğrencilerse daha sonra iş hayatına atıldığımızda işveren nasıl karşılar? Askere giderken yedek subay olur muyuz? Hep bu sorular geliyor değil mi size de?
Evet. Efendim yani o ayarı ben MIT ayarını eğitim itibariyle aştığımıza inanıyorum. Bütçe itibariyle değil.
Hı hı.
Eğitim itibariyle gerçekten çok çok iyi olduğumuza inanıyorum. Ve yetiştirdiğimiz mezunlar Amerika Birleşik Devletleri dahil olmak üzere en iyi üniversitelerde oranın bursuyla kabul edilebiliyor. Bu bir göstergedir bence.
Çok iyi. Hı. Peki sınırlı sayıda öğrenci alıyorsunuz değil mi?
Evet.
Ve öğretim üyesi başına da herhalde düşen öğrenci sayısı 4 mü 5 mi?
Öğrenci sayısı öğretim üyesi başına şu anda öğretim üyesi olarak yani profesör, doçent, yardımcı doçent olarak 127 öğretim üyemiz var.
Hı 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 hı
Toplam akademik kadromuz 500 ve lisans öğrencimiz 1500 civarında toplam.
hı hı. Evet. Peki hangi bölümlerimiz var?
Yapılaşmaya bir parça girmek isterim. Biz yapılaşmada dikkat ettiğimiz çok önemli bir husus var.
Hı hı.
Dar kapsamlı çok sayıda bölüm yerine temel disiplinlerden oluşturmaya çaba sarf ettik.
Hı hı. Hı hı hı.
Örneğin Mühendislik Fakültesi Makine, Elektrik, İnşaat, Kimya, Gıda, Bilgisayar Mühendisliği bölümlerinden oluşuyor.
Peki hı hı.
Bunlar da yalnızca şu anda makine mühendisliği, kimya mühendisliği, elektrik elektronik mühendisliği ve bilgisayar mühendisliğinde lisans eğitimi var.
Hı hı. Hı hı.
Diğerlerinde lisansüstü eğitim.
Şimdi açsanız aslında sözünüzü kestim ama siz rahatlıkla mekatronik mühendisliği, moleküler biyoloji ve genetik, ne bileyim işte hani popüler adlar altında birçok mühendisliği de açabilirsiniz. Hatta eğitimini de çok rahat verebilirsiniz. Kimse de size bir şey demez açıkçası. Peki ama hep bildiğimiz, tanıdığımız hani eskiden beri, çocukluktan beri temel mühendislik dalları var.
Mühendislik açısından baktığımızda temel mühendislik dalları var. Fen Fakültesi de benzer tarzda yapılaşmada, Mimarlık Fakültemizde.
Hı hı. Hı hı.
Olması gereken, Türkiye'de çok büyük bir yanlış yapıyoruz. Çağın meslekleri diye bazı meslekler lanse ediliyor.
Hı hı.
Oysa olması gereken lisans seviyesinde temel disiplinlerde çok güçlü bir temel bilgi birikiminin sağlanması. Yeterince derinlik ve genişlikte.
Hı hı. Hı hı.
Bunlar makine mühendisliği, kimya mühendisliği, elektrik, elektronik mühendisliği, inşaat mühendisliği gibi bölümlerdir mühendislikte.
Kimya mühendisliği gibi.
Evet.
Evet.
Ve bunun üzerine lisansüstü eğitimle mekatronik, malzeme, biyomedikal, biyomühendislik, çevre mühendisliği, tekstil mühendisliği gibi alanlarda uzmanlaşmanın getirilmesi lazım. Yetiştirdiğimiz mezunların çeşitli alanlara uyum sağlayabilecek esneklikte ve çok güçlü bilgi seviyesinde olması gerekir ki ileride çağın gelişmelerine ayak uydurabilsin, sanayinin gelişimlerine ayak uydurabilsin. Bizim üzerinde durduğumuz en önemli bir husus bu. Ancak ülkemizde demin de bahsettiğim gibi sürekli moda tarzında bölümler açılıyor ve bu çok yanlıştır.
Evet. Genellikle işte dikkati çekecek türden isimler altında birçok bölüm açılıyor. Aslında bunlar bir uzmanlık dalıdır.
Evet, uzmanlık alanıdır.
Yani dediğiniz gibi lisans eğitiminin üstünde lisansüstü ve hatta doktora programı olması gereken bölümler ne yazık ki lisans programında açılıyor.
Evet. Evet.
Peki Amerika'da durum nasıl? Genellikle hep söylenen şu, Amerika'da olduğu için bizde de var.
Şimdi Amerika'da benim bildiğim, taradığım sürekli 3000'in üzerinde yükseköğrenim kurumu var.
Evet.
American Society of Engineering Education'a üye.
Hı hı.
Onlar da geçmişte bir ara çevre mühendisliğine çok kafayı yormuştum. O tarihte çevre mühendisliğinde lisans seviyesinde 11 tane program vardı.
Koskoca Amerika'da o 3000 küsür tane.
Onun içinde 11 programdı bu.
Evet.
Türkiye'de 27 tane bölüm vardı.
Hı hı.
Yani biri program, <laughs> diğeri bölümdür.
Hı hı.
Çevre mühendisliğinde olması gereken çevreyi kirletmeyecek şekilde mühendislerin Kimyagerlerin, biyologların yetiştirilmesi, hatta çevre eğitimi anaokuldan itibaren başlamalı.
Biyologlar.
Çevreyi kirletmeyecek bireylerin yetiştirilmesi, çevreyi kirletmeyecek şekilde tasarım, üretim yapacak sanayinin yerleştirilmesi, tasarım yapacak mühendislerin yetiştirilmesi.
Peki bu bolca bölümden mezun olan çocuklar sonra ne yapıyorlar?
Türkiye'de maalesef devletten genelde iş beklendiği için tüm alanlarda istihdam sorunu var. Bizim uyguladığımız farklı bir eğitim modeli var, onu belirtmek isterim özellikle. Temel disiplinlerde vermekte olduğumuz eğitim modelinde biz proje esaslı, öğrenci merkezli eğitim modeli diye bir model uyguluyoruz. Burada hedef öğrencinin araştırıcılık, yaratıcılık, girişimcilik, ekip çalışma anlayışı, kendini yenileyebilmesi, bunları sağlayacak öğrencileri yetiştirmeye çalışıyoruz.
Girişimcilik.
Yani öğrenci neyi nerede, nasıl bulacağını bilecek, alternatifler arasında en iyi seçebilecek, belirsizlikler arasında çözüm üretebilecek, değişik disiplinlerden kişilerin bir araya getirdiği ekiplerde uyumlu çalışabilecek.
Şu var. Üniversite eğitimimizde şu sorun da var bizim. Yani öyle bir yetiştiriyoruz ki zaten çocuk o düşünceyle geliyor. Mezun olduktan sonra iyi bir yere girebilme.
Bu noktaya gelmek istiyorum şimdi ben.
Değil mi? Evet.
Bu modelle birinci sınıfta gelir gelmez öğrenciye daha mesleğini tanımadan projeler veriliyor.
Hı hı.
Öğrenci bu projeyi laboratuvara gidiyor, sanayiye giriyor, kütüphaneye gidiyor ve bazen bir üretimi gerçekleştiriyor.
Hı hı.
Ve bunu dönem sonunda yazılı ve sözlü olarak sunuyor. Eğitim dilimiz İngilizce, onu da belirtmek isterim. Dünyayla daha yakın
Tüm bölümler İngilizce mi?
Evet. Ve bunu zaman zaman sunuşlara katılıyorum. Ne zaman kendi fabrikanızı kuracaksınız diyorum öğrencilere. Yani bizim hedeflediğimiz öğrencilerin birkaçı bir araya gelsin.
Hı hı hı.
Ülkede katma değeri yüksek üretimi gerçekleştirecek şekilde bazı işletmeler kursun.
Hı hı.
Ülkemizde çok geniş ham madde potansiyelimiz var. Ancak bunu değerlendiremiyoruz. Yurt dışına gönderiyoruz ham madde olarak.
Bunu üstelik de sadece ham madde olarak değil, insan gücü olarak da düşünebiliriz.
Evet. Evet, evet.
Yani burada da değerlendiremiyoruz.
Yani Türkiye'de bakın ben kimya mühendisiyim.